Herkese selam. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Temizlik videolarının yanı sıra bugün gelin hep birlikte kakaolu bir kek çırpalım hemen. Şöyle malzemelerimizi tek tek sayalım. 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı şeker, 1 bardak dolusu yağ, biraz kakao. Kakaoyu siz istediğiniz kıvamda ayarlayabilirsiniz. Az seviyorsanız çok az ekleyebilirsiniz. Çok kakaolu seviyorsanız o ölçüyü kendinize göre ayarlarsınız. Kabartma tozu ve vanilya. Burada gördüğünüz gibi yumurtalarımı, şekerimi iyice çırpıyorum. Sonrasında diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Sadece kabartma tozu ve unumu eklemeden önce bir su bardağı kadar ayıracağım. Onu da şimdi biraz sonra göstereceğim detaylı bir şekilde. Yağımızı da ekleyelim. Çocukların en çok sevdiği keklerden bir tanesidir. Ben ekstra fırından çıkar çıkmaz tekrardan sütle yumuşasın diye bir su bardağı sütü tekrardan üzerinde gezdirip en sonunda sosunu ekliyorum. Burada verdiğim ölçüde sütümüzü ekliyoruz. Güzelce bir karıştırıyoruz. Şöyle köpük köpük olsun. Ellerim bayağı yoruldu bu arada. Şimdi sıra geldi kakaomuza. Ben yaklaşık olarak 2,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Hem bu şekilde çok acı da olmuyor, fazla eklemiyorum. Kakaomuzu da güzelce şöyle karıştıralım. Hepsini iç içe geçirelim. Oh, hepsini güzel güzel birbirine yedirdik. Şimdi ben bu karışımdan bir bardak ayıracağım bir kaba. Bayağı da karıştırmışım. Köpük köpük olmuş. Şöyle bir bardağımızı ayıralım hemen. Bir kaba alıyorum. Bunu bir kaba aldıktan sonra üzerine tekrardan 1,5 su bardağı süt ekleyip bir taşım kaynatıyorum ama başında beklemeniz gerekiyor. Çünkü taşabiliyor. Yavaş yavaş karıştırarak böyle bir taşım kaynadıktan sonra onu alıp buzluk kısmına koyuyorum soğuması için. Geri kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Kabartma tozu ve unumu ekledikten sonra kekimi hop fırına göndereceğim. Evet, 2 bardak un da ekliyorum. Yavaş yavaş topak topak olmasın diye az miktarda ekleyip güzelce karıştırıyorum. Geri kalan unu da ilave edelim.
Artık kollarımı hissetmeyecek derecedeyim. Daha teknolojiye çok alışamadım ben. Böyle hazır çırpıcılar falan kullanmıyorum. Kek kalıbımın altını yağladım. Şöyle güzelce kaşıkla alayım, hepsini sıyırayım. Kekimiz biraz sonra fırında yerini alacak. Kekimizi fırına alalım. Yaklaşık 180 derecede. Evet, derecesini de ayarlayayım. 180 derecede ben keki fırına verdim. Ayırmış olduğum karışıma süt eklemiştim. Bunu da şöyle güzelce taşırmadan bir taşım kaynatacağım. İçinde yumurta olduğu için güzel pişmesi gerekiyor. Onu da hemen dondurucu kısmına attım. Soğumasını bekledim. Burada kekim çıktı. Hemen şöyle böleyim ki en azından o sosu güzelce çeksin. Yumuşasın diye ben ekstradan bir su bardağı süt de şöyle gezdiriyorum her tarafına. Daha yumuş yumuş oluyor. Sosumuz da hazır. Sosumuzu da şöyle karıştırdıktan sonra hemen üstüne gezdirelim. Sonra dolaba. Bugünlük de böyle değişik bir videoyla karşınızda oldum. Çok lezzetli bir kek. Denemek isteyenlere tavsiyemdir. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.